Filmlerde, dizilerde, kitaplarda ya da herhangi bir terapi sahnesinin içerisinde mutlaka haydi şimdi çocukluğumuza inelim diye klişe bir cümle kullanılır. Peki neden hep çocukluğumuza indirilir ve neden oradaki anılarımız didiklenir? Freud'un da belirttiği gibi travmalarımızın yüzde sekseni o sıfır yedi yaş aralığı içerisinde muhakeme yeteneğimizin olmadığı alanlarımızda travmalarımız oluşur ve hep oralardan biz besleniriz. Psikolojide önemli bir yer alan bağlanma kuramları da o çocukluk dönemindeki sıfır iki yaş emme dönemindeki anne ile olan ilişkimiz de çok çok önemlidir. Bağlanma rahatlık, ilgi, zevk alışverişini içeren özel bir psikolojik ilişki türüdür. Psikolojide bağlanma kuramlarına göre dört ayrı bağlanma stilimiz vardır. Güvenli bağlanma, kaçıngan bağlanma, kayıtsız bağlanma, bir de korkulu bağlanmadır. Eğer ebeveynimiz, annemizle olan bağlantı türümüz güvenli bağlantıysa yetişkinlik dönemindeki iletişim ve etkileşim alanlarımıza girecek olan diğer insanlarla da bağlantı şeklimiz güvene dayalı olacaktır ve gerçekçi, sürdürülebilir bağlantılar oluşturacağız anlamına gelmektedir.